Aldenard Dijital Pazarlama Uzmanı ve kurucusu Sayın Anıl Gündoğan geliyor. Hoş geldiniz Anıl Bey. Teşekkürler.
Ses geliyor herhalde. Herkese merhabalar. Ee, İzmirli bir dijital medya ajansı olarak buradayız. Ee, toplamda dördüncü etkinliğimiz, üç fiziki, e, bir online olarak. Ee, Ziya Bey'e ve tüm ekibine bu etkinlik için teşekkür ediyorum. Ben bugün kendi alanımız olan Google Ads ve Google Ads'in e-ticarete katkılarını anlatacağım. Bir e-ticaret seminerinde olduğumuz için. Ama öncesinde kısaca biz kimiz? Yani bu sahnede konuşan adam kimdir? Firması nedir? Bir bilin isterim. E, detaylı bilgiler için aynı zamanda Instagram sayfamıza bakabilirsiniz. Çünkü amacımız uzun uzun kendimizi tanıtmak değil. Aldenard giyim, gıda, tekstil, mobilya, bebek ürünleri, sağlık, sanayi, gayrimenkul ve birçok alanda dokuz yıldır yüz otuz üzeri markaya hizmet vermiş ve bu hazırladığımızda yüz otuzdu, şu anda yüz elliye doğru ilerleyen bir markaya hizmet vermiş dokuz yıllık bir ajanstır. Evet, bugün e-ticarete katkılarını konuşacağız ama öncesinde bazı e-ticaret verilerine bakalım istiyorum. Ee, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı iki bin yirmi iki e-ticaret verileri ve bu verilerde Denizli nerede? Biraz da bu bizim için önemli bir kısım. Ticaret Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki e-ticaret verilerini görüyorsunuz. Bir önceki yıla göre yüzde yüz dokuzluk bir artış. Son dört yılda ise gerçekten iyi bir artış ama bu ülkemiz için iyi bir artış. Bugünkü sunumlarda da gördüğümüz gibi sipariş adetleri yüzde yüz kırk üç artmış durumda. E-ticaret hacminin sektörlere göre dağılımı, beyaz eşya, küçük ev aletleri, giyim, ayakkabı ve aksesuar ilk üçü almakta. Etbis'e kayıtlı işletme sayısı, yani kendi e-ticaret sitesi üzerinden ağırlık olarak satış yapanlar otuz bir bin üç yüz yirmi adet e, sitemiz mevcut. Geldik. Peki böyle verilerimiz var. Denizli, bugün de duyuyoruz hep, ihracat yapıyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Geleneksel yöntemlerle mi, dijital yöntemlerle mi? Ticaret yapıyoruz ama e-ticaret mi, normal ticaret mi? Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı verilerde sizce Denizli nerede? Denizli burada ilk onda dahi yok. Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı verilerde. Tabii ki birinciliği yine ülkemizin başkenti İstanbul. Yani bu e, evet resmiyetteki başkenti Ankara olsa da ticari anlamdaki başkentimiz İstanbul. Yine ilk sırayı çekmekte ve ilk sırayı çekerken sonrasındaki gelen Ankara, İzmir'e de gerçekten aşırı derecede fark e, yansımış durumda. Peki biz Denizli'yi e-ticarette daha iyi bir konuma getirmek istiyor muyuz? Bu kadar geleneksel yöntemlerle ihracat yapan bir marka öncelikle Türkiye pazarında gerekli e-ticareti yapabiliyor mu? Bence buradan bakmak lazım biraz da olaya.
O halde biraz Google reklamlarına değinmenin zamanı geldi. Yani Google reklamlarıyla e-ticarete katkıyı ben burada anlatıyor olacağım. Nedir Google Ads? Yani eski adıyla Google AdWords. İşletmelerin Google arama, görüntülü reklam, YouTube ve diğer web sitelerinde ürün ve hizmetlerini tanıtmak için kullandıkları dijital reklamcılık çözümü. Gördüğünüz gibi kısacası temel anlamda bizim e, son kullanıcı olarak alıştığımız Google'daki direkt aradığımızda karşımıza çıkan ilk sonuçlar. Çünkü Google önceliği ilk sonuçlarda reklama veriyor. Daha sonrasında organik kısım. Eğer bir reklamlı bir çıkan bir kısım yoksa karşımıza web sitesi, o zaman organik kısım. Ama temelde o alanda verilen bir reklam varsa ilk olaraktan Google Ads kısmı karşımıza gelmektedir. Peki biz Google reklamları ile neleri görebiliyoruz? Google Ads ile web sitenize gelen tıklama sayısını, hangi kelimeler ile tıklama aldığınızı, hangi ilden hangi saat dilimlerinde tıklama aldığınızı, kullandığınızda görüntülü reklamların, bu önümüze çıkan sürekli görüntülü tarzdaki reklamların hangi sitelerde yer aldığını, hangisine izin vermek istediğinizi seçebiliyorsunuz. Reklamdan gelen ziyaretçilerin kaçının telefonunuzu aradığını, WhatsApp hattınıza kaç kişinin yazdığını ve bir eticaret sitesiyseniz oradaki dönüşüm oranına göre bakaraktan Google reklamından gelen kişilerin hangi ürününüzü ne şekilde satın aldığını görebiliyorsunuz. Tüm bunlara ne kadar harcadığınızı ölçümleyebiliyorsunuz en önemlisi de. Ve bunları Google Analytics'le bağlayarak daha sağlıklı veriler de alabiliyoruz. Peki neden Google reklamları? Çünkü eğer şu anda Denizli bazında konuşuyorum, E-Ticaret, e, Ticaret Bakanlığı'nın verilerini baz alaraktan, eğer biz e-ticarete girmediysek daha önce, ilk girdiğimizde S E O bir süreç, S E O bu arada kesinlikle yapılmalı. S E O karşıtı asla değilim ki kendim eski bir S E O'cuyum ama son yıllarda ajans olarak S E O hizmeti sağlamıyoruz. S E O yapılırken o süreçte Google Ads ile ilerlenmeli. Çünkü rekabetin olduğu bir sektördeyiz. E, kimsenin günümüzde sabrı yok. Kimse üç ay, altı ay, bir yıl gibi süreçleri bile göremiyor. Ama sağlam bir altyapınız, oturmuş bir zemininiz var ise Google Ads ile hızlı sonuçları alabilir, sitenizden gerekli dönüşümleri sağlayabilirsiniz. Yani siz dursanız da rakipleriniz durmayacak Google'la. Yani yatırım yaptığınız bir projede altı ay beklemeyi göze alır mısınız, yoksa hazır bir yapıyla Google Ads'te hızlı sonuçlar mı almak istersiniz? Google Ads ile hızlı sonuçları alın ama arka planda da yine S E O gibi diğer yatırımlarınızı, kalıcı e, çalışmaları mutlaka sürdürün. E-ticaret rekabetinden sıyrılmak için Google Ads nasıl? Şeffaf çalışma prensibi, ara panelsiz ve sürpriz komisyonlar olmadan. Bu bizim sektörümüzün maalesef çok suistimal edilen bir noktası. Bununla ilgili özel olarak gazete haberi bile yaptırdık zamanında. Çünkü bir firma bizimle çalışmasa dahi sektörle ilgili bilinçlensin istiyoruz. Ee, Eğer bir firmada ödediğiniz para direkt Google panelinden çekilmiyorsa, kredi kartı ekstrenizde Google'ı görmüyorsanız reklama ne ödediğinizi bilemezsiniz. Siz yirmi bin lira ödersiniz, reklamınıza on bin lira gider, bunları bilemezsiniz. O yüzden mutlaka sürpriz komisyonları olmadan şeffaf bir panel, sürekli anahtar kelime ve rakip analizi, sıkı takipler, kontroller, optimizasyon, özellikle negatif anahtar kelimelerin takibi, düzenli raporlama ve iletişim. Burada Google Ads'in bize verimini sağlıyor. Buradaki verimiz direkt Şubat ve Mart'tan bir ay değil, iki aylık bir veri ve buradaki tıklama başına maliyetimizi düşüren, bize de çok sürpriz yaratan bir oyun sektörü. Oyun sektöründeki tıklama başına maliyetimizin genel düşüklüğü diğer yüksek sektördeki tıklama başı maliyet ortalamamızı düşürmüş durumda. Normalde şu anda birçok sektörde tıklama başına maliyetlerimiz yüksek. Ama hiç ummadığımız sektörlerde de çok düşük sonuçlar görüyoruz. Bazı örnek reklam çalışmalarına yer vermek istiyorum. Bununla ilgili yaptığımız. Şimdi bu gösterdiğim çalışmalar bizim gibi alanda, bu alanda çalışan ajanslar için e, basit şeyler kaçabiliyor ama ben yeni başlamak isteyenlere göstermek istediğim için ihracat yapan, e, özel ahşap üretimi yapan bir markamızın Google reklamları, e, bebek tekstil ürünleri satan bir markamız, e, Türkiye'de önemli kurumsal e, arıtma satan bir markamız, e, özel bir ısı pompası servisi, e, vatandaşlık sitesi, bunlar belirli kısımları. E, TİSAŞ Silah Sanayi'nin alt markası, Zigana Outdoor. Görüntülü reklamlarımız, bunlar haber siteleri gibi sitelerde çıkmakta, remarketing olarak da karşınıza çıkabiliyor. İlgi ve alakanıza da bağlı olarak değişiyor. <clears throat> Bu tarzda görüntülü reklamlar kullanabiliyoruz. Bunları aynı zamanda Google Ads'te ayarlayıp Criteo gibi mecralarda da değerlendirebiliyorsunuz. Peki tek başına Google reklamları yeterli mi? Hayır. Buradaki önemli olan kısım Google reklamları ile gelen trafiği satın almaya yönlendirmek. Yani call to action'ı yaratmak. O yüzden marka güvenilirliği ve bilinirliği burada çok önemli bir faktör. Burada temel nokta Google Ads'i iyi bir trafik kaynak aracı olarak kullanmak ve genel dijital pazarlığı uzmanlığı bilgisi ve tecrübesiyle gelen trafiği satışa döndürmek. Bizimle neden tanışmalısınız? Standımıza bekleriz bu arada. Eticaret siteniz var fakat satışınız yoksa tanışabiliriz. E-ticarete başlamak istiyorsanız, siteniz yoksa da İdesoft partnerliğiyle sunacağımız eticaret için tanışabiliriz. Ürün değil, hizmet satan bir markaysanız hizmetlerinizin satışı için bizimle tanışabilirsiniz. Bizimle çalışmadan önce bizi tanıyın. Biz mutlu müşteriler istiyoruz, biz de müşteriyi mutlu edelim istiyoruz. Soru işaretiniz varsa bizimle çalışmayın. Ve en önemli söylediğimiz kısım da markanız için sadece ne yapılacağını değil, ne yapılmayacağını da çok iyi biliyoruz. O yüzden illa şunu yapalım, bunu yapalım değil, sonuç odaklı ne yapmamız gerekiyorsa onu yapıyoruz. Teşekkür ediyorum.